Hepinize merhaba. Bugün haşhaşlı revani yapacağız. Şerbetle başlıyoruz. 3 su bardağı şeker katıyoruz şerbetimiz için. 3 bardak şeker kattık. 4 bardak su katacağız. Sıcak su katabilirsiniz. 10 dakika kaynatıp kapatacağız. Soğumaya bırakacağız. Kekimiz ılık, şerbeti soğuk olacak dökerken. Küçük bir parça da limon atacağız. Evet, ocağımıza alıyoruz. 10 dakika kaynatıyoruz. Evet, kekimizin malzemeleri: 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 bardak haşhaş, 1 su bardağı un, 3 adet yumurtamız, 2 tane kabartma tozumuz, 1 tane vanilyamız, 1 su bardağı da şekerimiz var. Başlıyoruz şimdi yapmaya. Öncelikle yumurtamızı ve şekerimizi çırparak başlıyoruz. Evet, yumurtamız köpük köpük oldu, yumurta ve şeker. Şimdi diğer malzemelerini ekliyoruz. Sıvı yağ, süt, şöyle bir karıştırıyoruz. Unumuzu ekliyoruz. İrmiğimizi, kabartma tozumuzu ve vanilyamızı da ekliyoruz. Karıştırıyoruz şimdi hep birlikte.
Son olarak haşhaşımızı ekliyoruz. Evet, akışkan bir kıvam elde edeceğiz. Çok koyu olursa güzel olmaz. Akışkan olması gerekiyor. Şimdi tepsimizi alıyoruz. Tepsimizi sıvı yağ ile yağlıyoruz. Sonra üzerine hafif un serpiyoruz. Karışımımızı tepsimize döküyoruz. 180 derece fırında alt üstü kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Şerbetimiz 10 dakika kaynadı. Ne çok kaynayacak ne az kaynayacak. Koyu olursa şerbeti emmez. Çok sıvı olursa da dağılır revaniniz. Fırından çıkan kekimize şerbetini veriyoruz. Haşhaşlı revanimiz hazır. Bize afiyet olsun. Deneyeceklerin ellerine sağlık.